Türkiye'de her derdin var bir çaresi. Elektrik tarifelerinde indirimin de var bir çaresi. Enflasyon ve yüksek vergiler nedeniyle derin yoksulluk ağına itilen halkımızın yeni enerji zamlarına katlanacak durumu yoktur. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu E P D K'nın bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinden geçerli olacak elektrik tarifelerinde indirim yapmasını bekliyoruz. Çünkü halkımız Temmuz iki bin yirmi dört dönemi elektrik tarifelerinden alacaklıdır. Hatırlanacağı üzere Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihli elektrik zamlarını açıklarken enerji üretim maliyetlerindeki artışı gerekçe göstermişti. Oysa bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde açıklanan elektrik tarifelerine baktığımızda elektrik faturalarımıza yansıyan enerji bedelinde yüzde on ikilik indirim yapılırken dağıtım bedelinde yaklaşık yüzde altmışlık bir zam yapıldığını gördük. Dolayısıyla bu tarifede, yani Temmuz iki bin yirmi dört tarifesinde halkımızın boğazındaki lokmadan alınarak dağıtım şirketlerine para aktarıldığına şahit olmuştuk. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ın son zamanlarda basına yansıyan demeçlerine bakıldığında elektrikte yüzde altmış devlet sübvansiyonu var dediğini görmekteyiz. Ki bu söylem kesinlikle gerçeği yansıtmıyor. Halen geçerli olan elektrik tarifelerinde günlük tüketimi sekiz kilowatt saatin altında olan düşük kademe mesken abonelerinin elektrik faturalarının yüzde yirmi üç nokta sekizini enerji bedeli oluşturuyor. yüzde altmış beş nokta dokuzunu ise dağıtım bedeli oluşturuyor. Yaklaşık yüzde onu da vergi ve fonlardan ibaret. Dolayısıyla Sayın Bakan'ın söylediği gibi eğer bir sübvansiyon varsa o sübvansiyonun aslan payını dağıtım şirketleri alıyor demektir. Halkın vergileriyle kurulmuş kamu kurumu olan Elektrik Üretim Anonim Şirketi dağıtım şirketlerine kilowatt saati kırk sekiz nokta iki kuruştan toptan elektrik satışı yapıyor. Elektriğin piyasa takas fiyatı ise bunun yaklaşık beş katından daha pahalı. Dolayısıyla bir kamu kuruluşu olan E Ü H'tan kilowatt saati kırk sekiz nokta iki kuruştan alınan elektriğin düşük kademe mesken abonelerine kilowatt saati kırk dokuz nokta dört kuruştan satılması kesinlikle sübvansiyon değildir. E P D K'nın bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinden geçerli yılın son çeyrek elektrik tarifelerine zam değil indirim yapması gerekiyor. Dağıtım şirketlerinin yoksul halkımız üzerinden fonlanmasına son verin. Mesken düşük kademe tarifelerinde indirime giderek enerji tasarrufu için halkımızı teşvik edin. Enerji verimliliği sağlayan elektrikli cihazların kullanımını özendirecek vergisel düzenlemeler yapın. E Ü H'ın elektrik üretimindeki payının artırılması ve yenilenebilir enerji alanına yatırım yapmasının önündeki engelleri kaldırın.
Enerji alanında özelleştirmelere son verin. Üretimden dağıtıma kadar tüm süreçleri yönetecek bir kamu tekelinin kurulmasına bugünden tezi yok, derhal başlayın. Saygılarımızla.